Bir tanesinde farklılık var. Hangisinde farklılık var? Gösterir misin? Bak.
Bilmiyorum anne.
Bunda mı farklılık var? Bunda mı farklılık var? Bunda mı?
Yok anne.
Ama bir baksana önüne bir bak.
Bütün bütün evlere bakmam lazım öyle.
Hangisinde farklılık var? Ne farklılığı var onda?
Bilmiyorum.
O zaman niye bunu gösteriyorsun?
İşte.
Bir daha bir bak bak çok kolay. Bu mu farklı, bu mu farklı, bu mu farklı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum anne.
Ama bakarsan göreceksin. Bakmıyorsun ki. Bir bak gel bir bak.
Ben
Ben sana yardımcı olayım mı? Bak evin çatısına bak önce.
Elimdekine bakayım.
Bak bunda cam var.
Evet.
Bunda?
Yok.
Bunda?
Var.
Hangisi farklı?
Bilmiyorum anne.
<laughs> Ama söylüyorum ya anneciğim.
Bilmiyorum anneciğim.
E görmüyor bu şey ya.
Bak şimdi.
Gözü göremiyor.
Bunda cam var. Bunda?
Bilmiyorum.
<laughs> Söylüyorum ya.
Nasıl?
Bak. Bunda cam. Bana bir bakar mısın? Elime bakar mısın?
Ya bilmiyorum anne.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Elime bir bakar mısın elime?
Görüyorum anne ama bilmiyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ama kalkarsan bileceksin.
Anne bilmiyorum.
Hadi kalk sana göstereyim bil.
Anne bilmiyorum.
Bence
O zaman kapatıyorum ödevi.
Anne ama o zaman buna gidelim.
Ama daha bunu bitirmeden ona geçemeyiz.
Niye?
Çünkü sırayla yapılıyor ödevler.
çok o kadar kolay ki biraz daha orta.
Ya niye anne ya?
Ama sana bu çok kolay, bunu gösteriyorum.
Ben bu evini bilmiyorum. Dolaba geçelim mi?
Tamam ona geçelim.
Dolap veriyorum.
Tamam tamam çoraba geçiyoruz.
Sonra ama buna gidelim.
Tamam önce çorap mı?
Anne kurumasın.
Evet.
Tamam.
Dur.
Kurumasın.
Burada ne diyor biliyor musun? Çok kolay. Tut kalemi.
Tutuyorum.
Güzel tut. Takım olan çorapları eşleştir ve eşi olmayanları bul diyor, tamam mı?
Oo, ben bunu hemen.
Bunun eşi nerede aşağıda bul?
Aa, düşünüyorum ben.
Bak bunun eşini bulacağız burada.
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Evet.
Heh. Hadi bul bakalım eşini.
Hı-hı.
Heh, çiz bakalım. Çiz götür eşini çiz.
Diyeceğim. Ne diyeceğim ben bilir mi?
Ben mi çizeyim?
Evet.
Tamam.
Neden?
Bak çiziyorum. Bunun eşi nerede?
Yok. He. Ama ben gideceğim.
Tamam. Götür eşini. Götür.
Nereye?
Yanlış götürdün. <laughs>
Tamam biraz dolandık ama olsun.
Yine de var.
Bulduk.